Şimdi bu manzaradan sonra Kıvanç'ın yanına geçelim bakalım. Kıvanç kuşları kovalamaya başladı. Bakın. <laughs> Mama atıyorlar kuşlara. Kuşlar da hepsi aynı yere doğru geliyor. Kıvanç bugün örümcek adam oldu.
Ama saatler vardı.
Gel bakalım.
Örümcek adam. Merhaba örümcek adam.
Hı.
Sizle biraz sohbet edebilir miyiz? Nerede bu örümcek adam ya?
Hı. Arkadaşlar biz geldik.
Nereye geldin?
Buraya geldik.
Örümcek adam merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Evet.
Yakaladık sonunda örümcek adamı arkadaşlar.
Hı.
Örümcek adam, denizdekiler ne? Bunlar?
Öyle.
Başka ne var?
Bir de kapı var.
<laughs>
Bir de böyle martı var.
Martılar mı var bir de anneciğim? Ekmek atıyorlardı değil mi demin martılara? Çok güzeller ya.
Hakikaten çok mutluyum ben babam getirdim buraya.
Çok mu mutlusun buraya geldiğin için?
Evet.
Biz de çok mutluyuz seni buraya getirdiğimiz için.
Ben çok mutluyum.
Evet.
Bakın arkadaşlar.
Seninle beraber biz de geziyoruz.
Ben de gerçekten. Ama çok güzel taşlar vardı ya. O mor.
Nasıl sesler çıkıyor baksana Kıvanç.
Aa!
Bak kedicik de.
Kedi! Kedi arkama gidecek galiba.
Kedicik merhaba. Ay düştü kedicik ya. Ayağa kaydı, suya düştü.
Hı.
Gördün mü nasıl ıslandı ayağı?
Kedi mi gidecek galiba.
Bak. O da martılara gidiyor biliyor musun? Yakalamaya çalışıyor onları.
Ama nasıl gidecek ki ben? İçine kadar, suyun içine kadar.
Evet, suyun içine kaçabilir.
Evet.
Sen bir ağ atsan onlara örümcek adam. Şık. <laughs> Aferin sana ya.
Aa!
Ne var orada? Aa yaptın.
Köprüye mi çıktın şimdi Kıvanç?
Evet.
Bana doğru bir gelsene köprüden. Örümcek adam. Çok tatlı olmuşsunuz örümcek adam ya. Köprünün etrafı çevrili, korunaklı. Hadi bana da koş. Örümcek adam geliyor. <laughs> Bakıyor muydun? Bakabilirsin ya oradan. Orada bir şey yok. Bak bakalım şunlara. Çok güzelmiş ya burası arkadaşlar. Kıvanç da örümcek adam oldu. Örümcek adamı gezmeye çıkardık.
Ama ama böyle koşarak gitmedik.
Martıları gördü, ördekleri gördü. Evet. Koşarak da geldi.
Hayır, koşarak oraya koş.
Tamam git bakalım.
Koşarak koşarak.
<laughs> Şimdi buraya gel bakalım. Gel şimdi buraya. Gel. <laughs> Aferin sana ya. Kıvanç nereye koşuyor acaba arkadaşlar biliyor musunuz? <laughs> Parka diye bağırdı zaten. Ya hep kedicikler var. Kıvanç önce bu tarafa gel. Kıvanç önce bu tarafa gel. Burada hep kedicikler var ya. Merhaba pisicik. Ve Kıvanç geldi parka. Hadi gel bakalım neymiş o?
Bu az.
Aa, eşek gibi duruyor ama.
Evet bu.
Değil mi? Dişlere bak.
Evet.
Hadi bin bakalım.
Bilemem.
Ha, uzat ayağını.
Bilemiyorum.
Tamam, Babiş geldi yardıma. Oley, tutun bakalım. Oo, çok güzelmiş ya. Dıgıdık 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 dıgıdık. Hem örümcek adam oldun. Hem dıgıdıkçı oldun ya. Dıgıdık dıgıdık.
Ama orada bir tane araba var.
Evet, ona da binecek şimdi Kıvanç.
Önce bir tık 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 gittim.
Evet.
İniyorum.
Dıgıdık dıgıdık. Bin biraz daha. Dıgıdık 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 dıgıdık.
Gıdı gıdı gıdı.
<laughs> Çok güzelmiş ya.
Araba araba. Ah.
Şimdi arabaya bineceğiz. Bir de öbür ata bineriz.
Evet.
Bu at, öbürü eşek. Gel arabaya da bin. Bir şoför ol. Bu ne biliyor musun? İtfaiye galiba Kıvanç.
Evet.
Yangın merdiveni falan var. Çık bakalım. Gez bakalım için neler varmış. Şoför oldun sen şimdi bak. Hadi itfaiyeci git yangınları söndür. Çevirdin mi direksiyonu?
Ha. Tık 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 tık
Dıgıdık dıgıdık dıgıdık.
tık tık tık.
Çok güzel bunlar ya. Çocuklar bu oyuncakları çok seviyor arkadaşlar.
Evet.
Kıvanç sen seviyor musun? Örümcek adam. Seviyor musun?
Evet.
<laughs> Bir suratını açmadın görelim ya seni örümcek adam kimmiş.
Tık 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 tık.
Aa, Kıvanç'mış bu ya.
Bak örümcek
Örümcek adam değilmiş.
Tık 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 tık
Dıgıdık dıgıdık dıgıdık.
tık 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 tık. Ben açayım.
Evet.
Tık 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 ben açayım.
Aferin sana ya. Örümcek adam şimdi uçacak bakın. Hop uçtu.
Atacağım.
<laughs>
Evet evet. Tık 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 gitti. Ah.
Hadi gel biraz da sallanalım, kayalım.
Bırak beni.
Hadi gel anneciğim.
Kaçıyorum ben. Bakın.
Kaydırağa git önce. Kaydırak. Hadi yeşilden gel, ben burada bekliyorum seni.
Gel bakalım güzel.
Dikkat et tamam mı? Önüne bakarak.
Tamam.
Oradan mı kayacaksın? Oo, oley. Örümcek adam kaydı ama bu çok küçük kaldı sana ya. Ay. Bir de düştü ya. Hadi git sen. Yeşilden kay, ben seni bekliyorum. Yavaş yavaş çık. Düşme. Hadi gel bakalım örümcek adam. <laughs> Oley. <laughs> Yeşil yeşil. Oley. Merhaba Kıvanç, hoş geldin. Hadi bay bay yap bakalım bana.
Bye bye.